Merhaba değerli işletme sahipleri. Ee, iki tane sorun vardı biliyorsunuz. Şirketiniz büyüyor mu? Hayırsa, peki farklı aksiyonlar almanız gerektiğinin farkında mısınız? Evetse ne yapmanız gerektiği konusunda paylaşım yapmıştım. Dört tane konumuz vardı. Ee, zaman yönetimi, e, rakamlarınızı bilmek e, ve okumak, onlara göre aksiyon almak, pazarlama ve dördüncüsü de ekip yönetimi. Şimdi bugün ekip yönetiminden bahsetmek istiyorum. Şimdi ekip işletmenin en değerli kaynağı, en değerli sermayesi. Peki bu sermaye ve kaynağı ne kadar sonuçlara yönelik kullanabiliyorsunuz? Çoğu işletme sahibinden şunları duyuyorum. Ya bizim ekipten biz doğru performans alamıyoruz. Kendi işi gibi çalışmıyor. Uygun eleman bulamıyoruz. Aslında burada öncelikle işletme sahibinin kendisine bakması gerektiğini maalesef söylemek durumundayım. O ekibi kim işe aldı? O ekibi nasıl yöneteceğinizi biliyor musunuz? O ekibi heyecanlandırıp ortak hedefe yönlendiriyor musunuz? Performanslarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl ölçüyorsunuz? Ve ekibe nasıl liderlik ediyorsunuz? Peki bunları nasıl yapmanız gerektiğini biliyor musunuz? Evet, nasıl yapacağınızı gelin benimle birlikte öğrenin. Hoşça kalın, görüşmek üzere.